İmam Gazali, Kalp Perdesinin Açılışı. Gönül penceresinin uyumadan ve ölmeden melekût alemine açılmayacağı zannedilmemelidir. İşin hakikati bu değildir. Belki uyanıklık halinde bile bir kimse nefsini riyazete, yani az yemeye, az içmeye alıştırır, kalbini gazap, şehvet ve kötü huylardan temizler. Issız bir yerde oturur, gözlerini yumar, duyularını çalıştırmaz, kalbiyle melekût alemi arasında münasebet kurar. Daima Allah'ı anıp dil çalkantısı ile değil, kalbin içinden Allah, Allah der ve bu hal Allah'tan başka her şeyden ve hatta kendinden bile habersiz olacak mertebeye varırsa gönül penceresi açılır ve başkalarının uyku halinde gördüklerini o uyanıklık halinde görür. Meleklerin ruhları güzel suretlerde, latif cemallerde ona görünmeye başlar. Peygamberlerin ruhlarını da görüp onlardan istifade eder, yardım görür. Yerdeki ve gökteki melekut ona açılmaya başlar. Kendisine bu yol açılan kimse her türlü tarif ve ifadeye sığmayan büyük haller görür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu yeryüzü benim için toparlandı, doğusunu batısını gördüm. Hadis-i şerifi Allahü Teala'nın buyurduğu yakinen bilenlerden olması için İbrahim'e göklerin ve yerin hükümdarlığını şöyle gösteriyordu. En'am suresi yetmiş beşinci ayeti kerimesi bu hali beyan ediyor. Belki bütün peygamberlerin ilmi duyular ve öğretim yoluyla değil, bu yol ileydi. Hepsinin başlangıcı mücahededir. Bunun için Allahü Teala buyurur: Rabbinin adını an, her şeyi bırakıp yalnız ona yönel. Yani bütün dünya meşgalesini bırak, her yönden kendini Allah'a havale et. Dünya ile uğraşma. Allah işine kafidir. Ve yine Allahü Teala buyurur: O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Yani onu vekil et. Kalbini dünyadan temizle. İnsanlara karışma ve onlara gönül bağlama. Putperestlerin söylediklerine sabret.
Yanlarından güzellikle ayrıl. Müzzemmil suresi onuncu ayet-i kerimesinin anlamı da budur. Bunlar tamamen mücahede yolunu ve riyazet tarzını öğretmektedir. Böylelikle kalp insanların düşmanlığından, duyusal varlıklarla uğraşmaktan insanı temizler. Tasavvufçuların yolu budur ve peygamberliğin başlangıcı da budur. Öğretim yolu ile ilim öğrenmek ise alimlerin yoludur. Bu da büyük bir yol ise de peygamberlik yoluna nispeten basittir. Peygamberlerin ve velilerin ilmine nazaran az bir şeydir. Zira peygamberlerin ve velilerin ilmi insanların öğretmesi vasıtasıyla değildir. Belki Hazreti Hak ve Feyyaz-ı Mutlak tarafından onların kalbine taşar. Bu yolun doğruluğu bütün insanlara tecrübe ile malum ve akli deliller ile sabit olmuştur. Eğer sen bu mertebeye erişmemişsen bari bu yolun gerçekliğine inanıp bu üç derecenin birinden mahrum kalmamaya gayret et ki bunun hakikatini inkar edenlerden olmayasın. Zikredilen ilimler kalbin garip hallerindendir ve ancak bu mertebe ile insanın üstünlüğü anlaşılır. Sevgili Hak dost, bu bilgilerin daha fazla kardeşimize ulaşmasını istiyorsan lütfen videoyu beğen ve paylaş, yorum kısmına bir amin yaz ve kanalımıza abone ol. Böylelikle bu çalışmaların daha fazla kardeşimize yayılmasına vesile ol. Allahü Teala seni mükafatlandırsın. Amin.